Herkese merhaba. Bugün hepimizin aklının bir köşesinde duran o ilginç sorulardan birine dalıyoruz. Hani böyle ilk bakışta mantığa aykırı gibi duran ama aslında arkasında harika bir bilimin yattığı o büyüleyici bilmecelerden birini çözeceğiz. İşte o kafa karıştıran soru. Madem ki yazın o kavurucu sıcaklarda her yer buharlaşıyor, o zaman en çok yağmurun da yazın yağması gerekmez mi? Ama bir bakıyoruz, en çok ilkbaharda, sonbaharda yağıyor. Yani bir tuhaflık var gibi, değil mi? Gelin bu işin sırrını birlikte çözelim. Tamamdır, hadi başlayalım. Konuyu anlamak için önce yağmurun en temel tarifine, yani o basit formülüne bir göz atalım. Çünkü olay suyun sadece yukarı çıkıp aşağı inmesinden çok daha fazlası. Hepimizin ilkokuldan beri bildiği o klasik su döngüsünü hatırlayalım, değil mi? Güneş suyu ısıtıyor, su buharlaşıyor, gökyüzüne çıkınca soğuyor, bulutları oluşturuyor ve sonra da yağmur olarak geri dökülüyor. Kulağa gayet basit geliyor. Bu süreci üç ana adıma ayırabiliriz. bir. Buharlaşma, yani suyun gaz haline geçmesi. iki. Yoğunlaşma, yani gaz halindeki o su buharının yeniden minicik su damlacıklarına dönüşmesi. Ve üç. Yağış, yani bu damlacıkların artık ağırlaşıp yeryüzüne düşmesi. Bu adımların sırası gerçekten çok ama çok önemli. İşte geldik işin en can alıcı noktasına. Bu adımlardan bir tanesi var ki bizim o baştaki bilmecemizin anahtarını tam olarak elinde tutuyor. Şöyle bir benzetme yapalım. Havada bir sürü su buharı olması, kek yapmak için bütün malzemeleri tezgaha dizmek gibi bir şey. Ununuz var, şekeriniz var, yumurtanız var, her şey hazır. Ama o keki pişirecek bir fırınınız yoksa ne olur? Elinizde sadece bir hamur kalır, o kadar. İşte yağmur meselesi de tam olarak bu. Buradaki sihirli kelime yoğunlaşma. Su buharının tekrar sıvıya, yani bulutları oluşturan o damlacıklara dönüşmesi şart oğlu şart. Pazarlık kabul etmeyen en kritik adım bu. İsterseniz okyanuslar kadar suyu buharlaştırın, eğer yoğunlaşma gerçekleşmiyorsa tek bir damla bile yağmur göremezsiniz. Peki bu yoğunlaşma nasıl oluyor? Kendi kendine olmuyor tabii ki. O sıcak ve nem dolu havanın bir şekilde atmosferde yukarı doğru yükselmesi ve soğuması gerekiyor. İşte o yükselme ve soğuma hareketi var ya, o bizim kek benzetmemizdeki fırın görevini görüyor. Buharı damlacıklara dönüştüren o sihirli dokunuş bu. O zaman artık ana arenaya geçebiliriz. Bakalım bu süreç mevsimlere göre nasıl farklı işliyor? Yazı ilkbahar ve sonbaharla bir karşılaştıralım bakalım. İşte bütün hikayenin özeti bu tabloda. Bakın, asıl fark buharlaşma miktarında değil, hava basıncında. Yazın evet buharlaşma tavan yapıyor ama aynı anda yüksek basınç da etkili oluyor. İlkbahar ve sonbaharda ise buharlaşma belki daha az ama bu sefer de alçak basınç sistemleri sahneye çıkıyor ve bütün oyunu değiştiriyor.
Peki yazın ne oluyor? Yazın hakim olan o yüksek basınç var ya, sanki gökyüzünden aşağıya doğru sürekli bastıran görünmez bir el gibi düşünün. Bu durum, yeryüzündeki o sıcak nemli havanın üzerine adeta görünmez bir kapak kapatıyor, onu aşağı bastırıyor. E hava yükselemezse ne olur? Soğuyamaz. Soğuyamayınca ne olur? Bulut oluşamaz. O kadar buharlaşan su hepsi yeryüzüne yakın bir yerde hapsolup kalıyor. Ama ilkbahar ve sonbahara geldiğimizde durum tam tersi. Alçak basınç sistemleri havayı yukarı doğru adeta bir elektrik süpürgesi gibi çekiyor. Yükselmesi için ona yol açıyor. Yerden yükselen havada kolayca soğuyor, içindeki su buharı yoğunlaşıyor ve işte o bildiğimiz saatlerce süren istikrarlı yağmurları oluşturan bulutlar meydana geliyor. Bu farklı atmosferik düzenler yağan yağmurun karakterini de belirliyor. Yazın eğer yağmur yağarsa bu genellikle aniden ısınan havanın bir balon gibi hızla yükselmesiyle oluşan, hani o bardaktan boşanırcasına yağan kısa ve şiddetli sağanaklar oluyor. Ama ilkbahar ve sonbaharda gördüğümüz o yağmurlar ise daha çok sıcak ve soğuk hava kütlelerinin karşılaşmasıyla oluşan cephesel yağışlar. Bunlar daha uzun soluklu, daha istikrarlı oluyor. Aslında bu yükselen ve alçalan hava prensibi sadece mevsimleri değil, gezegenimizdeki bütün yağış haritasını açıklıyor. Mesela ekvatoru düşünelim. Orada güneş yıl boyunca o kadar güçlü ki hava sürekli ısınıyor ve yükseliyor. Yani sürekli bir alçak basınç durumu var. Sonuç ne peki? Dünyanın en gür yağmur ormanlarını besleyen, neredeyse her gün yağan o meşhur tropik yağmurlar. Bir de madalyonun diğer yüzüne, kutuplara bakalım. Orada hava sürekli buz gibi olduğu için ağırlaşıyor ve hep aşağı çöküyor. Tıpkı yaz aylarındaki yüksek basınç gibi, değil mi? İşte bu yüzden kutuplar aslında teknik olarak çok az yağış alan soğuk çöllerdir. O zaman gelin bu anlattıklarımızdan aklımızda kalması gerekenleri hızlıca bir özetleyelim. bir. Yağmur için sadece buhar yetmez, o buharın mutlaka yoğunlaşması lazım. iki. Yoğunlaşma için o nemli havanın yükselip soğuması şart. üç. Havanın yükselip yükselmeyeceğini belirleyen asıl patron hava basıncı. Ve son olarak basitçe alçak basınç yağmur getirir, yüksek basınç yağmuru engeller. Artık yağmurun ne kadar hassas bir düğmeye, yani hava basıncına bağlı olduğunu biliyoruz. Peki bu durum aklımıza şu önemli soruyu getirmiyor mu? Acaba değişen iklimimiz gezegenimizdeki bu hayati önem taşıyan basınç dengelerini nasıl etkiliyor? Gelecekteki yağış düzenlerimiz bu durumdan nasıl etkilenecek? İşte bu üzerine hepimizin düşünmesi gereken bir soru. Umarım bu anlattıklarım bu karmaşık ve büyüleyici konuyu anlamanıza yardımcı olmuştur.